Hocam çok önemli bir gece.
Evet.
Sizler de buradasınız. Bursaspor'un çok önemli bir ismisiniz. Düşüncelerinizi alalım.
Evet, ben tabii öncelikle hem Bursa şehrinin hem de Bursaspor'un benim için nedenle önemli olduğunu bir kere daha söylemek istiyorum. Türk futbol tarihine altın harflerle yazılmış ve Galatasaray'ın bence UEFA Kupası şampiyonluğuyla Türk futbol tarihinin bence en önemli iki büyük başarısından birisiydi Bursaspor'un şampiyonluğu. O başarının bir parçası olduğumuz ve o başarıyı da bu şehirde yaşadığımız için tabii kendimi şanslı hissediyorum. Dolayısıyla Bursaspor bizim ve Bursa şehri hayatımızın hep bir tarafında olacak. Tabii bu türlü etkinliklerle de gelip burada dostlarımızı görüyoruz, hasret gideriyoruz ve biraz da böyle geçmişi yad ediyoruz. Dolayısıyla ben geceyi düzenleyen ve bu gecede emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Bununla beraber de şunu eklemek istiyorum. Tabii Bursaspor'umuz da inşallah bundan sonraki süreçte yeniden bir yükseliş trendine girer ve Süper Lig'le alakalı taraftarına ve onu sevenlere de artık havaya sokacak başarıları da ortaya çıkarır. Beklentimiz bu.
Hocam Bursaspor taraftarını özlediniz mi?
Ya Bursa'daki her şeyi özledim. Gerçi özledim derken ben bir ayağım burada olduğu için devamlı gidip geliyorum. O yüzden tabii Bursaspor'daki yaşadığımız o güzel günleri özlememek mümkün değil. Allah inşallah ilerleyen süreçte tekrarını nasip eder.